Evet, değerli basın mensuplarımız ve çok kıymetli bizi dinleyen kıymetli sevgili vatandaşlarımız, Ruh Sağlığı Derneği olarak toplum ruh sağlığını güçlendirme motivasyonuyla, amacıyla on bir yıl önce derneğimizi hayata geçirdik ve çok kritik zamanlarda toplum ruh sağlığını güçlendirmek için çok çeşitli çalışmalara gönüllülerimizle beraber gayret ediyoruz. altı Şubat depreminden sonra dört binin üzerinde ruh sağlığı gönüllüsü meslektaşlarımıza, depremzedelerimize yönelik psikososyal destek hizmetlerini yüz yüze ve online, deprem bölgelerinde ve uzaktan olmak üzere, e, bireysel ve grup olmak üzere çeşitli mecralarda vermiş olduk. Hatta bununla ilgili bir e, web sitemizde bölüm de var. Hala depremzedeler buradan ücretsiz danışmanlık hizmeti için başvurabiliyorlar. Hemen burada göreceğiniz, evet, ruh sağlığı derneği nokta org altı Şubat. Tabii bu talihsiz olaylardan sonra on dört Mayıs tarihinde Türkiye'nin çok önemli bir farklı gündemi oldu. Ülkemizde gerçekleşen on üçüncü Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde ve kampanya süresi boyunca kullanılan dil maalesef vatandaşlarımızla liderlerimizin arasındaki hürmeti çokça incittiğine şahit olduk. Ve seçim sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte on beş Mayıs tarihinden itibaren üzülerek görüyoruz ki seçim sürecindeki tartışmalar hala tarafgir ve çok aşırı kutuplaşma şeklinde devam ediyor. Öyle ki depremzedelere e, yapılan e, yani akla hayale sığmayacak ifadeler söz konusu oldu bu seçimlerin sonuçlarının ortaya çıkmasıyla beraber. Gençlerimiz yanlış ve gerçek dışı bilgilerle e, aldatıldıklarında yaşadıkları hayal kırıklıklarından sebep veda mektubu yazıp hayatlarına son vermeye kalkıştılar. Bu konuda yaşanan bu tür travmaların tekrar etmemesi, ikinci yıl travmalara sebep olmaması için biz Ruh Sağlığı Derneği üyeleri olarak, yöneticileri olarak bütün ruh sağlığı profesyonelleri sivil toplum kuruluşlarına, Türkiye Psikiyatri Derneği, Psikologlar Derneği, P D R Derneği teyakkuzda olmalarını, tüm taraflara itidal çağrısı yapmalarını, bununla beraber AFAD, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı gibi kurumlarında bir an önce bu konuyla ilgili e, yani ağza alınmayacak laflarla hakaret eden depremzedelerin seçim tercihleri sebebiyle daha fazla cezalandırılması gerektiğini düşünüp onları ikinci, ikinci kez yaralayan bu açıklamalarda bulunanların yasal olarak da takip edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani başlık açmışlar acıma diye, başlık açmışlar depremzedeler diye, yazıklar olsun diye, korkunç yani cahil diye ve bu bunun altında bir kişi on kişi değil, on binlerce insan, az sonra sayfanın altında göstereceğimiz örnek birkaç tweet'i paylaşmışlar. Yani bunu açıklamakta, anlamakta o kadar zorlanıyoruz ki. Yani bunu gerçekten ölümle hayat arasında <clears throat> ince bir çizgide nefes almaya çalışan depremzedelere nasıl söylersiniz? Bunu söylemek kimsenin hakkı değil. O insanlar acılılar, yaslılar, kayıp yaşamışlar. Yani bu hakarete varan maksadı anlaşılmayan paylaşımlar yapmak kime ne kazandırır? İnsanları kinle düşmanlığa sevk edecek bu tür konularla ilgili savcılıkları da ben e, göreve davet ediyorum. Bununla beraber yani ikincil travma dediğimiz şeyi özetlemek lazım. Fiziki yaradan daha derin ve etkileyici olan ikincil yaralanmalar psikolojiktir. Yani biz depremde sadece fiziksel yara almayız. Gönlümüz, ruhumuz, kalbimiz de yaralanır. Az sonra diğer katılımcı hocalarımız da ifade edecekler. Bu süreden, bu süre zarfında yapılan e, ikincil travmalar e, birincil travmalardan daha zor geçiyor ve etkisi daha ağır oluyor. Yani depremzedelerimiz bu tür ifadeleri hak etmediler diye düşünüyoruz. Bu yapılmış yardımları başa kalkmaktır. Yani böyle bir şey bizim kültürümüzde, geleneğimizde yok. Biz düşman askerine yemeğini paylaşmış, hastasını tedavi etmiş bir milletiz. Sadaka kutuları koymuşuz, sadaka taşları koymuşuz. İnsanlar birbirlerine ne verdiğini görmesin. Hatta sağ elimizin verdiğini sol elimiz vermesin, bilmesin demişiz. Yani insanlar bu başa kalkmayla, bu yardımları reddederek maalesef büyük bir ayrımcılık yapıyorlar. Yani aslında bunu demokrasi anlayışlarına da sığdıramıyorum. Millet iradesine saygı duymaktan bahseden insanların bu tür ifadelerde bulunmasını da kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz ve iyileşmesi için haftalarca çaba göstermiş bölgeden hocamız katılacak şimdi. E, bölgeden arkadaşlarımızın basın açıklamamızda ifadeleri var. Onlar da e, kendi sosyal e, çalışmalarını işte e, internet üzerinden psikososyal destek çalışmalarını yürütüyorlar. Onların da selamını iletiyorum size. Şu an e, Kahramanmaraşlı bir depremzede kardeşimiz buradan ilk saatlerde oraya gitti. Bize gönderdiği mesajında şöyle söylüyor.
Kahramanmaraşlıyım diyor Aziz Koç. Depremin ilk anlarından itibaren İstanbul'dan bölgeye intikal eden gönüllü ekiplerdenim. Bugüne kadar bölgeden ayrılmadan sosyal, psikososyal destek hizmeti veriyorum. Depremin etkilediği bölgede yaşayan insanlar deprem sırasında büyük bir korku, panik ve travma yaşamaktadır. Ancak deprem sonucu hayatını kaybedenlerin olduğunu bilmek derin bir üzüntü veya süreci yaşatmaktadır. Ancak bir kişinin siyasi görüşü kendi görüşüyle uyuşmuyorsa bu kişilere siyasal mobbing, kin ve nefret söylemi gibi olumsuz davranışlar sergilemek hem söyleyen kişinin hem de hedef alınan kişinin psikolojisine olumsuz etkide bulunmaktadır. Depremin siyasi bir malzeme olarak kullanılması toplumda kutuplaşmayı derinleştirmekte, huzursuzluğa yol açmaktadır. Bu durum depremzedelerin zaten zorlu bir süreçten geçtikleri dönemde psikolojik olarak daha da zorlanmalarına sebep olmaktadır. Kardeşimiz gerçekten hem Maraşlı hem ailesi deprem yaşadı hem de ilk gününden itibaren orada psikososyal destek çalışması veriyor ve emeklerimiz zayi oluyor diyor. Biz insanların iyi hissetmesi için çaba sarf ediyoruz. Siz bu yaptığınız sosyal medyadaki iğrenç paylaşımlar yüzünden bu insanların psikolojisini tekrar bozuyorsunuz. Lütfen bunu yapmayalım. Çünkü bunlar bizim büyük birlikte Türkiye olmamızın önüne geçecek engellerdir. Gene e, sizlere vereceğimiz broşürde birçok meslektaşımızın e, ifadeleri var. Bölgede çalışan, bölgeye destek veren, hatta o bölgede çalışan, gönüllü çalışacak psikologlara eğitimler veren, ücretsiz psikososyal destek eğitimleri dediğimiz psikolojik ilk yardım, travma sonrası stres bozukluğu, hasta ve yakını, ölüm ve yas terapisi eğitim veren hocalarımız da sizlere selamlarını ilettiler. Kendileri üniversitelerde derste olduğu için e, onların izniyle Doktor Hakan Ertufan hocamız, insanlık hepimize lazım. İnsan olmak bir onurdur. Seçim sonrası deprem bölgesindeki seçmenlere yönelik hakaret, lanet, beddua içerikli mesajları üzülerek okudum. Farklı düşünen diğer vatandaşlarımızın ölmesini, başlarına daha büyük felaketler gelmesini istemek biz bilincimize, birlikteliğimize zarar verir deyip itidal tavsiye ediyor. Ve gene bölgede çalışan, ben bu arada sizlere paylaşılan, akla hayale sığmayan, işte depremzedeler keşke binaların altında kalıp ölseydiniz de bu seçim süreci ikinci tura gitmeseydi diye tweet atan çöp beyinli olmakla e, ne diyeceğim bilemiyorum yani, itham edilen bu insanların, biz buna razı değiliz, razı olmayacağız. Bu ülkedeki bütün vatandaşlar bizim. Biz bu hakaretlerden mağdur olan bütün vatandaşlarımıza ücretsiz psikolojik destek vermeye devam etmek istiyoruz. Ayrıca bu hakaret edenlere de ücretsiz rehabilitasyon hizmeti verecek uzmanlarımız.
Çünkü bizim birlikte olmamız lazım. Siz de bizim bu ülkenin evladısınız. Birbirimizle barışmamız lazım. Artık bu ortama gelmek istiyoruz. Sena Hocam, ben çok doluyum. Sizi dinlemek isteriz. Buradaysanız. Evet. Bu esnada ben e, Sena Hocam bağlanana kadar o tweetlerden birkaç örnek göstereyim. Bakın görüyorsunuz. Bir daha vursun Allah'ım helak etsin, o zaman acınacak duruma düşmeyelim diyorlar. Yani bir aşağı inelim. Bakın buralarda deprem olmasının sebebi Şanlıurfa. Bir aşağı inelim. Şanlıurfa, Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya, Allah'ın bir bildiği varmış. Yani bunlar Stockholm sendromuyla, bakın görüyorsunuz. Yani ne demek Stockholm sendromu? Kendisini taciz eden, mağduriyet oluşturan kişiye aşık olma sendromu. Yani bunu, bu hakareti daha farklı bir dille söylerim ama burada edebi müsaade etmiyor. İşte bir daha deprem olsa üzülmem gibi, yani bir değil, bin değil, bin değil, on binlerce insan bunu nasıl yazabiliyor? Bakın orada yapılan yardımları durduracağız. Hak etmiyorsunuz diye aşağıya inelim. Bakın biraz daha aşağıya inelim. Evet. Mesela bunu nasıl söyleyebiliyorlar, yapabiliyorlar bilmiyorum. A B de bu durumu kınamış, yazık demiş. Daha birçok örnek var. Ben buraya midem kaldırdığı kadarını koydum. Sena Hocam burada mısınız? Peki. E, o zaman hocam buyurun, size söz vermek istiyorum.
Buradayım. Aslında durumun özeti e, ortada. E, ben başlangıçta bunun bir sosyal medya projesi olduğunu sandım ve böyle açıklamaya çalıştım. Çünkü hala depremin ilk gününden itibaren e, siyasi görüşü, politik duruşu ne olursa olsun hepimizin tek yürek olduğuna şahit olmuşum ve bunun üzerinden de çok zaman geçmemiş. Bunların reel kişiler olamayacağına dair e, bir varsayımla e, bunu yönetmeye çalıştım ama anlaşılan o ki hem reel kişiler hem de bir o kadar da taraftarları var. E, sanıyorum e, biz e, psikolojik terimle konuşursak e, yetişkin olamadık e, ve e, tavırlarımızı, tepkilerimizi e, oldukça e, şiddetli ya hep ya hiç modunda sunmaya alışığız. E, hepten kara, hepten ak yapmak gibi bir troll e, davranışı içindeyiz. Bu bunun yumuşak tabiri. Aslında E, bu söylemi üretenler ve bu söyleme taraftar olanlar umarım bir gün e, başlarına, deprem bölgesindeki kardeşlerimizin başına gelen o şey gelmez. Gelirlerse e, bugün işte e, katiline aşıktı vesaire gibi çok e, dışlayıcı, ötekileştirici, aşağılayıcı yorumlarla mahkum ettiği insanlar hiç düşünmeden koşacaklardır. Bu da onların e, onuru olur. Onların ölmeden önce bu hayatı ve bu güzelliği fark etmeleri için bir fırsat olur kanaatindeyim. E, bir e, ruh sağlığıyla, insan psikolojisiyle ilgilenen, aynı zamanda bir hekim, aynı zamanda bu ülkenin vatandaşı, bir e, siyasi görüşü sivil olarak muhafaza eden, e, milli iradenin her zaman yanında olmayı öncelemiş, her darbe girişimini altmış yaşında biri olarak hem yaşamış hem üzüntüyle karşılamış biri olarak irademizin, seçimimizin, seç, seçme ve seçilme hakkımızın çok büyük bir olgunlukla yaşandığını gördüğümün ertesi günü bunların olması gerçekten şaşırtıcı, aynı zamanda üzücü. Ben bir hekim olarak e, en
Bölgede gönüllü uzman olarak hocam düşünceleriniz çok kıymetli.
e, ne uzman olarak?
Bölgede gönüllü destek veren uzman olarak.
Evet, çok doğru. Bölgedeki insanlar için e, bir rutindir seçim. Normal hayata dönüşün e, böyle kalp çarpıntılarıydı. Ya evet ya her şey normalleşti. Bak Cumhurbaşkanı, milletvekili bile seçiyoruz dediğimizde acılarının üzerine yumuşacık, sıcacık bir şal e, sermeyi öğrendiler. Acıları gerçekten derin. Bu arkadaşlarımızın, yani oradan klavye silahşörlüğü yapan arkadaşlarımızın en azından Kahramanmaraş'ta Kapıçam mezarlığına gidip orada e, annelerin toprağı nasıl kucakladığını, nasıl ona kızı gibi sarıldığını görmelerini isterdim. Dayanılacak gibi değil. Bu insanların acılarının üzerinde tepinmek herhangi bir siyasi görüşün kalıpları içine sığacak bir şey değil. Yani ben buna inanmak istemiyorum. Ee, ve hala bunu bir e, depremzede kardeşlerimin dediği gibi biz o gece bir kabusun içinde gördük kendimizi. O gecenin sabahın soğukta kar yağarken onca inlemeler, çağrışlar, bağırışlar. Bu, bu kabus, kabus, kabus bu kesinlikle bitecek, bitecek, bir uyanacağız diye kendimizi teselli ettik demişlerdi ya. Ben de bu arkadaşlarımızın bu kabustan uyanmalarını umuyorum.
E, bu şekilde seçim, siyasal seçim kazanılsa bile her şeyimizi kaybediyoruz. Yani kazandığımız şeyin kaybettiğimize değdiği ortada. Umalım ki e, akıllarını başlarında devşirsinler ama bizim tepkimiz burada insanlık adınadır. Siyasi bir taraftarlık adına değil, insana taraftar olan, insanlığın hala bu topraklarda o altı Şubat depreminden sonra apaçık ortaya konulduğunu görmüş ve göstermiş, gerçekleştirmiş bir milletin mensubu olarak insandan yana bir taraf seçiyoruz. Bu şekilde bunu yadırgadığımızı net olarak belirtiyoruz. Ben belirtmek isterim. Teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için Ömer Hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Ruh Derneği'nin
Bölgede yaptığınız kıymetli çalışmaları uzaktan da olsa izledik, gördük. Dokunduğunuz her bir yüreğin kendisini daha iyi hissetmesine sebep olduğunuz için, bize de katıldığınız için ayrıca teşekkür ederim.
Allah'a ısmarladık.
Evet.
Hürmetler.
Değerli basın mensuplarımız, biliyorsunuz iyilik yapmak güçlünün zayıfa yönelik yapmış olduğu bir yardım eylemi değil. Veya zenginin fakire yönelik yapmış olduğu bir iyilik eylemi değildir yardım etmek. Yardım etmek üstün asla çok bilenin az bilene yönelik yapmış olduğu bir iyilik eylemi de değildir. Yardım etmek kişinin kendisine yönelik yapmış olduğu bir iyilik eylemidir. Yaptığınız yardımları kendinizi iyi olmak için yaptınız. Yapmalısınız. Başkası da iyi olacak zaten. Ama kalkıp bunları, onları kötü hissettirmek en çok size kötü gelecek. Lütfen bu tavırlardan uzaklaşalım. Çünkü iyiliği bir karşılıkla yapmak aslında tefecilik. Yani bundan önce çeşitli şekillerde vatandaşımız aşağılandı. Makarna, kömür karşılığında siyasi tercihleri sorgulandı. Aynı şeyi lütfen hem eleştirip hem yapmayın. Bari tutarlı olun. Bu konuda da e, bütün mağdur olan vatandaşlarımıza tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yaralılarımıza şifalar diliyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum deprem sebebiyle. Ve bu söylenilen sözlerden incinenlere de tekrar geçmiş olsun diyorum. Desteğe ihtiyaç olduğu zaman burada Beyza Hanım, Ruh Sağlığı Derneğimizin üyesi, Şevval Hanım üyesi, Başkan Yardımcımız Beyza Hanım ve bu programa müsait olmadıkları için katılan bütün arkadaşlarım adına hem bu saldırılardan, siyasal mobbinglerden rahatsız olan depremzedelerimizin yanında olduğunu söylüyoruz. Hem de kendini tutamayıp hala onları üzmeye çalışanlara da ücretsiz psikolojik rehabilitasyon desteği vermeye biz taahhüt ediyoruz. Bize başvursunlar. Web sitemiz onlara da açık. ruh sağlığı derneği nokta org slash altı Subat adresinden ücretsiz destek alabilirler. Tekrar sizlere de katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa alabilirim. Online'dan soru var mı? Burada var mı? Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. E, linki nereden alacağınızı biliyor musunuz?
Web sitesi değil mi?
Ruh Sağlığı Derneği ana sayfaya gelin.
Tamam.
Ana sayfanın hemen altında.
Siz derneğin genel başkanısınız değil mi Ömer Bey?
Evet, evet. Aha.
Basın metni internet sayfasında.
Ee, onun yerini göstereceğim şimdi size.
Şey, e,